Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün eFootball 2023 oynuyoruz. Bugün klasmanı atlayıp direkt 8. klasmandan devam edeceğiz. Şurada bir sözleşmemiz varmış. Nasıl bir sözleşme bilmiyorum. Bir Milan ücretsizimiz varmış. Umarım iyi bir futbolcu verir. Bakalım, bizim muhabbet kuşumuz yine modunda cici kuş diye bağırıyor şu an. Bakalım kim geliyor. Atla dedim. Atlamayınca heyecanı olmuyor. Atladık ama atlayamadık galiba. 4 yıldız. Atlamayacağım ya. O kadar bekledik. 6 numara. Inter. Brozovic geliyor. Brozovic şu an Inter'de değil. Al Nassr'a gitti Ronaldo'nun takımı. Brozovic değilmiş. O kadar konuştum. Cart curt ettim. Zortladım şu an yani. De Vrij geldi. Bakalım kadromuzda yer var mı De Vrij için? Yani o kadar Kaka, Inzaghi falan varken Cafu Mafu. Gerçi o üçü kapaktı zaten, onlar bize gelmez. O ayrı mesele. De Vrij'i direkt şuraya atabiliriz ya. Albiol yerine attık buraya. Albiol'u da yedeğe alalım. Yedekte kalsın. Şuraya. Tamam. Şimdi klasmanı atlayıp hemen yeni klasmanımızda maçlara başlayabiliriz. Normalde klasmanı atlamazdım fakat şöyle bir şey var. Zaten oyun 2024 olacağı için yani çok da kasmaya gerek yok. 6 puana yükselmeyiz. Şöyle maça gidiyoruz. Bakalım bize nasıl bir rakip, nasıl bir maç bulacak. Umarım eğlenceli ve keyifli bir maç olur. Rakibimizi bekliyoruz. Evet, rakibimizi buldu. Rakip bulundu. İlerle dedik. Bakalım gücü 2752 gücü var. Ve Prime Messi var. Prime değil gerçi. Genç Messi diyelim. Prime Messi'nin 2000 bilmem kaçtı 80 gol attığı sezon. Tamam, bu işler kadroya değil ama oynamaya bakacağı için ben kendime güveniyorum. Umarım lagı olmayan bir rakiptir de rahat rahat oynarız. Yani çünkü bu oyunda lag sıkıntı uğraştırıyor yani. Yoruyor insanı, gerek yok. Hadi bakalım. Maç başlıyor. Arsenal Münih'e karşı bir galibiyet alabilecek mi? Formalara bak. Kafayı yiyeceğim. Formalara bak. Nasıl oynayacağız biz bu maçı? Neyse, şuradan çıtır çıtır biraz anlamaya çalışacağız artık. Formalar çok kötü oldu ya. Diego Oliveira. Oha. Lan ne yapıyor? Adam kaydı, bizim Diego Oliveira izliyor hala ya. Adamın kadrosu mükemmel bu arada.
Çok güzel. Tamam. Son Heung-min çok güzel geçti onu. Açamadık içeri ama. Witsel. Ronaldo. Messi. Adamın kadro valla oynamış yani, adam belli. Messi'den kapmamız lazım onu. Tamam. Şöyle bir ara pası. Oliveira arkana bak lan. Haaland vurdu, geçmedi. Witsel verdi Zaniolo. Adam yetenek gücüyle oynuyor. Biz kadro gücüyle mecburen. Kadro gücüyle değil pardon. Oyunumuzla oynamaya çalışıyoruz. Kaleci Neuer, bravo. Bravo Neuer. Degajlayabiliriz. Bu maç zor olacak. Bakalım. Berabere mi kalacağız? Yenilmememiz lazım, orası kesin. Devriş kesti topu. Vuruş. Vuruş. Messi'ye verdi. Messi. Messi. Bravo Messi. Messi içeri doğru girdi. Diego Oliveira. Açı kapalı ama direkten döndü. Çıktı pardon. Diego Oliveira. Çok güzel vurdu. Ama açı kapalı olmasına rağmen gerçekten güzel vurdu Oliveira. Tamam güzel vurdu diyor taraftarlar. Ama girmedi. Heyecanlandık. Bu formalara rağmen iyi oynuyoruz yani şu an. Messi. Diego Oliveira. Ah yukarı oynayabilseydim bir de. Dahan'a tekrar. Dahan. Dahan. Messi. Boş kaleye gelmedi Messi'ye. Devrici indirebilir mi? İndiremedi. Atak yiyeceğiz gibi duruyor. Pavard. Pavard'da top güzel. Kaleye döndük. Ya formalar karıştığı için burada pas yapmıyorum. Kaptırırsak orada direkt gol yeriz çünkü değmez. Böyle ite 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 ite. Ama o Oliveira'nın şutunun direkten çıkması çok kötü oldu ya. Zinchenko. Zinchenko oynadı. Uzun bir ara pası geldi Neuer'den. Messi. Messi verdi Son Heung-min. Son Heung-min içeri doğru girdi. Offside. Abi ben onu atmadım ki. Dahan mı yukarıdaki? Onu attım zaten ya. Kötü pas atmışım zaten de. En azından onu ataydı derdim ki kötü attım. Benden kaynaklı derdim yani. Çok kötü oldu ya. Rakibi yığdık ama olmuyor. Olmuyor yani. Şu an adamın interneti gitti. Rakibin bağlantısı koptuğu için bedavaya galibiyet aldık şu an. Ama bu video bu kadarla bitmez. Hemen yeni maça geçip oradan devam ediyoruz.
Yeni rakibimizi buldu. Hemen ilerle diyoruz. Bakalım bu rakibimiz nasıl bir kadrosu var. Bizden güçlü de olarak, yani bizim pek güçlü bir kadromuz yok çünkü 9. klasmanda kendisi. Ama dediğim gibi bu işler kadroya değil oyuna baktığı için ben kendime güveniyorum oyun açısından. Kadrolar karışmadığı sürece hiçbir sıkıntımız yok. Kadrolar diyorum, pardon, formalar. Demin formaları gördünüz. Felaketti ya. Böyle bir forma olamaz yani. Maçımız başlıyor. Bakalım kim kimi yeniyor. Şimdi karşımızda Galatasaray var. İsmini de direkt Galatasaray yapmışlar. Bu nasıl bir takım sevdası? Tamam, formalar mükemmel. Adamın kadrosu iyi. Bizim kadromuz çıtır. Fena sayılmaz. Ama bu işler kadro değil. Şu gol olsaydı anlayacaktınız yani direkt. Şöyle kaliteli bir gol. Anam. Tamam, adamı değiştirdik. Çok güzel kaptık topu. Devuriş. Ah, geçmedi aradan, havan atsaydım keşke. Dağhan kapman lazım. Kapamadık. Witsel. Rakip çok hızlı oynuyor. Neymar. Neymar. Bir şey yapamadı. Oliveira. Diego Oliveira. Şu an herif bizi biraz kadro üstünlüğüyle eziyor. Diego Oliveira. Mükemmel bir pas Diego Oliveira'ya. Diego Oliveira. Diego Oliveira kaçırdı. Karşı karşıya kaçırdı. Yıkıldı, kalktı, bir şeyler oldu ama girmedi. Top girmedi. Keşke uzak köşeye vursaydım. Evet. Keşke uzak köşeye vursaydım. Messi açtı ortayı. Diego Oliveira boş kaleye dışarı attı Diego Oliveira. Boş kaleye dışarı attı Diego Oliveira. Görüyorsunuz kaleci de çıkmıştı ama boş kaleye maalesef atamadık golü. Bu maç çok çetin ceviz geçecek. Sıkıntılı bir maç. Rakibin kadrosu iyi. Ama her zaman kendinize güvenin. Her zaman, her konuda. Her konuda ya. Dahan. Diego Oliveira. Gitme lan gitme. Top gelmedi ki sende. Nereye gidiyorsun? Benzema. Zaniolo. Bravo Zani. Bravo Zani. Messi, Diego Oliveira'ya direkt oynamamız lazım şu an. Şu an direkt Diego Oliveira oynamamız lazım. Çünkü herif önde basıyor. Baskıyı kırmamız lazım. Tamam. Taç bizim. Pavard kullanıyor. Pavard kullandı Zaniolo. Zaniolo mükemmel. Diego Oliveira. İçeride boş. Diego Oliveira'ya çeviremedi Messi. Korner. Kısa köşe vuruşu diyeceğiz. Çünkü orta açınca bir şey olmuyor ya da iptal mi etsek, evet. Uzun kullanalım ya. Belki yine kaleci boşa çıkar falan. Bir şeyler olur yani. Belli olmaz. Çok uzağa açtık ama. Messi. Witsel. Witsel vuramadı. Pavard. Lukaku oynadı. Lukaku geri oynadı. İlginç paslaşmalar. Dahan hiç risk almayacak. Geriye döndü Dahan. Emanuel Neuer. Manuel Neuer. Son Heung-min. Son Heung-min aldı. Diego Oliveira'dan güzel bir koşu geldi ama Son Heung-min geç kaldı maalesef.
Rakip direkt uzun oynuyor. Hani pas yapma üşeniyor mu anlamadım ama. Oo, bu işte sıkıntı. İçerisi boş çünkü. Tüler kesmen lazım. Bravo sana Tüler. Son Heung-min. O da kesti. Biz de uzun oynayacağız. Bunları havadan atayım artık ya. Dahan. Verdi Dahan. Dahan bomboş gidiyor. Dahan ama Ramos yetişecek mi? Dahan kaçırdı Dahan. Dahan 90 metre top sürdü ve topu kaçırdı ya. Abi nasıl kaçırıyorsun o golü? Gözünü seveyim Dahan ya. Şu an yıkıldım arkadaşlar. Çok kaçırıyoruz ya. Şöyle öne doğru açtık. Abi sonradan değiştirdim ya. Zaniolo'ya gelirse atar yalnız. Zaniolo! Nicolo Zaniolo! Mükemmel bir gol attı Nicolo Zaniolo. Harika bir gol attı. İtalyanların altın çocuğu. Zaniolo da Aston Villa'ya transfer oldu. Mükemmel bir gol attı ya. Belliydi ama o topu öne alıştan, şey yapıştan bakın. Bakın. Tam direğin böyle girecek kısmına yani. Tam altına mükemmel vurdu Zaniolo. Harika vurdu Zaniolo. Rakibimiz başladı. Diego Oliveira hemen hiç vakit kaybetmeden baskıda. Devriş kaleci çıktı ama çok güzel uzaklaştırdı Neuer. Oliveira vuramadı. Zaniolo yine aldı. Demin mükemmel bir gol attı Zaniolo. Pavard dokundu, çok güzel. Diego Oliveira. Diego Oliveira tek oynar. Zaniolo. Zaniolo. Zaniolo çıktı hata. Zaniolo hızlı koş. Zaniolo verdi Oliveira. Arsenal. <coughs> Ölüyor spiker. Spiker geberiyor. Zaniolo harika getirdi. Harika içeri çevirdi. Oliveira attı. Maç 2-0'a geldi. Güçlü rakibimize karşı 2-0 öndeyiz. Üstelik pozisyon vermeden. Zaniolo yine kaptı Zaniolo. Zaniolo. Zaniolo kaptıracak yüksek ihtimalle ama evet. Zaniolo yine kaptı ama kaptırdı tekrar. Son Heung-min verdi Oliveira. Diego Oliveira. Diego Oliveira atamadı. Dahan. Dahan. Zinchenko karşı karşıya. Messi. 3-0 yapıyor skoru Messi. <coughs> Spiker bağırmaktan geberecek. Spiker çok coştu. Oliveira tekrar baskıda. Bu maçın kahramanı kim diye deseniz cevap veremem. Öyle bir maç şu an. Buradan maçı vermeyelim. Önemli olan bu. Mükemmel bir oyun oynuyoruz şu an. Paslaşmalar olsun, oyun olsun, gerçekten mükemmeliz. Böyle devam diyorum takımıma kısacası. Senior Froble olarak. Şimdi Lukaku başlattı. Xhaka, Granit Xhaka. Talis kesemedi. Talis miydi? Neydi adamın adını unuttuk. Zinchenko atman lazım onu. Bravo Zinchenko.
Neuer güzel çıkarttı oradan. Oliveira çok yavaş kaldı. Oliveira yavaş kaldı. Benzema. Benzema çok güzel döndü. Benzema döndü. De Vrij kesti onu yolda. Granit Xhaka yolda. Pas arası yaptı. Granit Xhaka. Tüler. Tüler. Tüler topu dokunacaktı ama Messi atladı. Foul yok mu orada hoca? Lukaku'ya vurdurmayalım. Lukaku dışarı vurdu. Lukaku dışarı vurdu. Çok gerçekçi bir oyun oldu buradan belli. Lukaku son final maçında ortalığın anasını ağlatmıştı hatırlarsınız. Şimdi ekran değiştir dedik. Neuer verdi yanındakine. 3 numara kim abi? Tüler, tamam. 3 numara Tüler arkadaşlar bundan sonra. Zinchenko verdi Son Heung-min. Dahan. Dahan'a vermiştim. Diego Oliveira. Diego Oliveira biraz şımardı. Maç 1-0 olsaydı bu hareketleri yapmazdı Diego Oliveira ama şımardı. Witsel. Zinchenko'dan bir koşu geldi. Bıraktı ama olsun. Tekrar içeri ve bomboş içeride arkadaşın ya.
The attendance for this match was 71,550.
De Vrij mükemmel müdahale. Dahan. Diego Oliveira. Messi direkt vurdu aslında ama vurmadı. Witsel yarı yolda kesti yine. Rakibimizi bunalttık, biz de pas hatası yaptık. Kötü oldu. Dahan yine kesti. Rakibin üzerinde inanılmaz bir baskı var. Diego Oliveira'ya kötü bir pas geldi Messi'den. Messi'nin yüzüne çarptı, Oliveira'nın önüne kalmadı. De Vrij indirir mi indirdi. Bugün mükemmel oynuyor Vrij. Oliveira kalecinin üstüne. De Gea oynadı Zaniolo'ya. Nicolo Zaniolo vurdu kaleye. Bu çocuk çıldırdı. Dea yine dikti. Orada Tüler dokunamadı topa. Vrij bugün gerçekten adeta Maldini. Maldini çıkmadı ama o var. Zinchenko indirdi, mükemmel. Son Heung-min. Güzel bir atak olabilir. Son Heung-min o pası geçirseydi olabilirdi. Witsel artık oynayacak mı? Oynadı. Messi dokunamadı. Vrij, Dahan, Oliveira. Messi bu paslarda geç kalıyor. Artık Messi rahatsız etmeye başladı beni bu konuda. Tüler verdi. De Vrij orada kesebilir mi onu da? Kesemedi. Tüler oynadı kalesine. Neuer kaptırmak üzereyken bir pas attı. Çok eksik yakalandık şu an. Witsel kesemedi ama Dahan. Dahan verdi Messi. Leo Messi. Rakibin Messi'si bizim Messi'den aldı topu. De Vrij. Çok güzel. De Vrij verdi Witsel. Verdi Dahan. Verdi. Çok güzel pas olur. Zaniolo. Gidiyor yine. Nicolo. Nicolo. Dahan vuramadı.
Ve maç bitiyor. Arsenal galibiyeti alıyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bence mükemmel maçlar geçirdik ve ben şahsen inanılmaz eğlendim. Fark etmişsinizdir zaten. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.